Ve emmâ bi ni'meti rabbike fehaddis. Allah'a binlerce hamd ve sena olsun. Şu imanlı nesilleri çorak yerlerde yeniden ihya eden Allah'a binlerce hamd ve sena olsun. Bir tarafta alevler semalara doğru yükselirken ve bu alevler içinde imanımız, evlatlarımız tutuşmuş yanarken, onu kurtarmaya koşanlar kösteklenirken, bu mübarek nesilleri bize lütfeden Allah'a binlerce hamd ve sena olsun. Karları eriten Allah'a binlerce hamd ve sena olsun. Aysberglere bile erime yollarını, adab ve erkanını öğreten Allah'a binlerce hamd ve sena olsun. Esir milletlere hürriyete giden yolları gösteren Allah'a hamd ve sena olsun. Ayaklardaki zincirleri, boyunlardaki prangaları çözen Allah'a hamd ve sena olsun. Asırlarca süren, insanların gözünü kamaştıracak büyük ihtişama, yolların yeniden o ihtişama doğru gidişini hazırlayan Allah'a binlerce hamd ve sena olsun. Bu yolda daima sevgisini sinelerimizde taşıdığımız, konuşurken kendini aramızda hissettiğimiz, mübarek elini sırtımızda daima bizi sıvazlarken duyduğumuz, duygulandığımız, doyduğumuz, ey Nebi perişan halimize bak dediğimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya zerrat-ı kainat adedince selat ve selam olsun.